Kurban Bayramı'na çok az bir zaman kaldı. Ee, şimdiden herkesin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum ben. Ee, tabii e, bu arada e, hükümetimiz de özellikle bayram tatilini dokuz güne çıkartarak vatandaşlarımızın bundan dolu dolu istifade etmesini sağlamış oldular. Tabii bu hususlarda da belediyemizin her dönem olduğu gibi bu dönemde de e, hazırlıkları oluyor. Bunları ben sizlere kısa kısa duyurmak istiyorum. Ee, özellikle e, bayram öncesinde esnaflarımızı ilgilendiren husus e, satışlarını yapabilmeleri oluyor. Ticaretlerini daha güçlü bir şekilde devam ettirmeleri ve vatandaşın da bundan istifade etmesi konusu gündeme geliyor. Kaldırım işgalleriyle ilgili her bayram olduğu gibi yine bu bayram esneklik gösteriyoruz. Hatta bu bayram on yedi Haziran Cumartesi günü itibariyle e, esnaflarımız kendi kapısının önünde e, özellikle e, yaya ve araç trafiğini de engellemeyecek şekilde e, yine kendi iştigal konusuyla ilgili ürünlerinin satışını yapabilecek. Bunları özellikle belirtmek istiyorum. E, bu uygulama ne zamana kadar devam edecek? Bayramın birinci gününe kadar devam etmiş olacak. Trafik düzenlemeleri yapıyoruz. Trafik düzenlemeleri e, özellikle yirmi dört Haziran Cumartesi gününden itibaren, yani bayrama dört gün kala çarşı içi araç trafiği tamamen kapatıyoruz. E, burada bayramın birinci gününe kadar bu uygulamayı gerçekleştiriyoruz. Burada da amaç vatandaşların yaya olarak daha rahat bir şekilde alışverişlerini esnaflardan yapabilmeleri. Burada sokaklara tek tek girmek istemiyorum. E, bunlarla ilgili zaten sahada düzenlemeler, uygulamalar gerçekleştiği için vatandaşlarımız bunları görmüş olacak. E, bunları basın bildirilerinin içerisinde de, e, görmek mümkün. Ee, yine bayram öncesi semt pazarlarıyla ilgili de bilgi vermek istiyorum. yirmi altı Haziran Pazartesi günü pazartesi pazarı zaten kendi gününde kuruluyor olacak. Ee, Merpa'da, e, ilave olarak kıyafet ağırlıklı bir, e, pazar kurulmuş olacak. Yine yirmi yedi Haziran Salı günü, yani Arife günü de Alanyurt Semt Pazarı yine bildiğiniz gibi açık. Ancak yine Merpa'da sebze ve meyve ve tabii yine ilave olarak kıyafetlerinde yer aldığı pazarımız kurulmuş olacak. Vatandaşlarımızın bilmesinde fayda var. Ee, onun dışında, e, bayram süresince, yani yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz Haziran ve bir Temmuz olmak üzere tüm pazarlar kapalı. Yani bayram döneminde pazarlar kapalı. Onu da hatırlatmış olalım. Ee, yine ulaşım başlığıyla alakalı, e, normal şartlarda İl Ulaşım, e, yeterli sayıda sever, e, seyir ve seferleri devam ediyor olacak. Fakat, e, Burulaş şu anda henüz bir açıklama yapmadı. Yani bayram süresince ulaşımda ücretsiz bir ulaşım olacak olmayacak noktasında bir açıklama yapılmadığı için, e, o konu şu anda henüz netleşmiş değil arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Ama, e, bir de ulaşımla ilgili şunu söylemek istiyorum. Hayvan pazarına altı yüz on iki, altı yüz on iki D ve altı yüz on iki T, e, nolu otobüsler, e, gidebiliyor. Bunları da özellikle bölgeye kurban alışverişi yapmak isteyen vatandaşlarımızın bilmesinde fayda var. E, bu bayramın birinci günde dahil olmak üzere devam edecek. Yine nöbetçi fırınlar, e, Fırıncılar Odası'nın belirlemiş olduğu e, fırınlar nöbetçi fırın uygulaması şeklinde açık olacak. E, bunların bilgilerini de yüz elli üç merkezimizden ya da sosyal medya hesaplarımızdan e, bunları vatandaşlarımız görebilirler, ulaşabilirler. Kıyma çekimleri konusu özellikle Kurban Bayramı dönemi olduğu için arkadaşlar bu dönemde e, izinsiz e, ve sağlıksız koşullarda bunların yapıldığını görebiliyoruz. Bunlarla ilgili hem ihbar noktasında bizlere yardımcı olunması hem de e, bizler de kendi tespit ettiklerimiz noktasında bunlara fırsat vermeyeceğimizi ifade etmiş olalım. E, çünkü bu işler için yetkin olan kasaplar e, ve e, yetkinliği olan işte e, belgeli olan, e, belgesini almış olan kurum kuruluşlar. E, denetimlerimiz e, daha fazlaca, yani e, tüm zabıta birimimiz e, tamamen teyakkuzda olduğunu ifade etmek isterim. Çünkü e, sahada daha çok insanların e, olduğu, araçların olduğu e, bir döneme girdiğimiz için e, te, gece gündüz e, yedi yirmi dört esaslı e, ve bayram da dahil olmak üzere daha fazlaca, daha etkin olarak sahada olacağız. E, vatandaşımızın huzuru ve esenliği için bunu da ifade etmiş olayım. Kuaförlerle ilgili düzenlemeler var. Berber ve kuaförlerle ilgili. Erkek ve berberleri normalde pazar günleri kapalı ancak yirmi beş Haziran pazar günü bayram nedeniyle açık olacaklar. Bayan kuaförleri de normalde salı günü kapalı ancak yirmi ve yirmi yedi Haziran salı günleri açık olacaklar. Bunları ifade etmiş olalım. Ee, yine e, burada kapanış saatleri bayrama özel yirmi dört otuz e, Haziran tarihleri arasında ve Arife günde dahil olmak üzere saat bire, gece bire e, e, alınarak düzenlenmiş oldu. Kurban kesim noktaları ile ilgili belirlenen, e, planlı olarak belirlenen yedi adet noktalar var. Bu noktalarda e, yine e, sayfalarımızdan e, ve yüz elli üçten bilgi alınarak e, bu alanlarda kesimler yapılabilir. E, onun haricinde her türlü anlamda e, e, belediyemizi ilgilendiren konularda her türlü soru ve görüşlerini vatandaşlarımız yüz elli üçü arayarak e, bu bilgiye ulaşabilirler. Örneğin işte kurban atıklarıyla ilgili de mesela e, kurban atığını yüz elli üçü arayarak e, gelip almasını sağlayabilir. Bu sayede hem bu hizmeti almış olurlar hem de ortalıkta hoş olmayan görüntülerin önlenmesini sağlamış olabiliriz. Burada bizim arkadaşlarımız bayramın birinci ve ikinci günü bunları topluyor olacaklar. E, tabii bunların mutlaka poşetlenmiş olması ve ağzının bağlanmış olmasını istiyoruz. Çünkü biz oraya gelene kadar e, orada bir herhangi bir dağınıklık söz konusu olmaması lazım. E, bayramın üçüncü ve dördüncü günü de rutin çöp toplama e, hizmetleri de yine e, devam ediyor olacak. Ama birinci ve ikinci günü bu kurban atıkları toplama işlemi ağırlıklı olarak devam edecek. Bunları da geçmiş yıllarda tecrübe ettik. Burada çok büyük bir aksama olduğunu görmedik. Ancak burada bir yine güçlü bir şekilde, vatandaşı bekletmeyecek bir şekilde, bir de havaların da sıcak olduğunu öngörerek daha hızlı, daha etkin bir şekilde inşallah bunları alıyor ve topluyor olacağız. yüz elli üç merkezimiz ve WhatsApp merkezimiz yedi yirmi dört zaten görevinin başında. Burada az önce de ifade ettim. Her an vatandaşımıza ulaşılabilir durumdayız. Yine mesela bayramda kurbanlıkların kaçırılabildiği süreçler olabiliyor. İşte kesim esnasında yaşanan hadiseler. Bunlarla ilgili de yüz elli üçe vatandaşlarımız arayarak destek isteyebilirler. Umuteli Sosyal, Sosyal Yardımlaşma Müdürlüğümüzün çalışmalarıyla ilgili de biz burada biliyorsunuz vatandaşlarımıza kartlar vererek, kartlarına yüklemeler yaparak onların kendi alışverişlerini kendi tercihleriyle oluşmasını sağladık. Burada da anlaşmalı olunan yirmi beş market, toplamda da on beş mahallemizde dağılmış vaziyette bu marketler. Buralardan alışverişlerini yapabiliyorlar. Sıcak yemek desteğimiz yine aynı şekilde devam ediyor. Yani ihtiyacı olan ailelere sadece bayrama dönük değil, üç yüz altmış beş gün esaslı bu hizmeti zaten veriyoruz. Ev temizlikleri noktasında çalışmalar zaten devam ediyor. Hem bayrama da özel çalışmalar yapılmış oluyor. Normal rutininde de yapılıyor. Ee, onun haricinde e, depremzede ailelerimizin de talep ve isteklerine e, gücümüz nispetinde destek olmaya devam ediyoruz. Ama ben burada hayırseverlere de bir kez daha teşekkür ediyorum. S T K'larımıza çok teşekkür ediyorum. Çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Her birinin ciddi katkısı ve desteğiyle e, bu yaraları sarmaya çalıştık.
Kanal on altı Haber nokta.